5. Sınıf Sosyal Bilgiler Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 190 E Kare Yayınları. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 5. Sınıf Sosyal Bilgiler Ders Kitabı Cevapları. E Kare Yayınları sayfa 190. Ortak miras öğelerinin sadece tarihi yapılarla sınırlı olmadığını, dünyanın çeşitli yerlerindeki doğal güzelliklerin de ortak miras ögesi olarak adlandırıldığını daha önce belirtmiştik. Şimdi bunlardan örnekler inceleyelim. Kilimanjaro Dağları, 5895 metre yüksekliğiyle Afrika kıtasının en yüksek dağıdır. Yerel dilde ismi ışıldayan dağ anlamına gelir. Üç ana yanardağdan oluşan Kilimanjaro Dağları'nın doruklarında buzullar bulunur. Görsel, 7.28, Canamia, Kanamia, Ulusal Parkı, 1962 yılında kurulan 30.000 metrekarelik alana sahip bir doğa parkıdır. Farklı coğrafi şekillere sahip olan bu parkın içinde çeşitli hayvanlar bulunur. Buradaki dağların tepesi düzdür ve ormanlarla kaplıdır. Görsel, 7.29, Zimbiya ve Zimbabwe sınırları arasındaki Victoria şelaleleri dünyanın en güzel şelalelerindendir. Yerli halk tarafından Gürleyen Duman adıyla anılır. Şelale 100 metreden yüksek ve 1,7 kilometre genişliğinde tek su yatağından dökülmektedir. Şelalenin üzerindeki gökkuşağı hiç kaybolmaz. Dünyanın en büyük şelalelerindendir. Görsel, 7.30, Büyük Kanyon, Amerika Birleşik Devletleri'nin Arizona eyaletindedir. 1600 metrelik derinliğiyle etkileyici bir özelliğe sahip olan kanyonu her yıl yüz binlerce turist ziyaret etmektedir. Kızılderililer, kanyonun duvarlarında yerleşim birimleri kurmuşlardır. 466 kilometre uzunluğunda, 400 metre ila 2,4 kilometre genişliğindedir. Görsel, 7.31. Doğal güzelliklerin ortak miras ögesi olarak adlandırılmasının sebepleri neler olabilir? Cevap: doğal kaynaklar, oluşumunda insanların etkisinin olmadığı ve doğal ortam içerisindeki belirli şartlara bağlı olarak oluşan doğal zenginliklerdir. Hava, su, toprak, bitki örtüsü, hayvanlar ve madenler dünyanın doğal kaynaklarını oluşturur. Doğal zenginlikler mesela şelaleler, peri bacaları gibi önemli zenginlikler bütün dünyanın mirasıdır. 5. Sınıf E Kare Eğitim Yayıncılık Sosyal Bilgiler Ders Kitabı sayfa 190 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.